Tekrar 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 merhaba arkadaşlar. Bir önceki etaptaki bütün videoları yaptığımızı tekrar, hatta şöyle bir şey söyleyeyim size. En başa dönebilirsiniz. Onları tekrar tekrar yapabilirsiniz. İnanın faydası olacaktır. Ben bunu yapabiliyorum diye bir şey yok. Kas hafızası ne kadar varsa o kadar da yok olabiliyor. Yani onu söyleyeyim. Bir akor daha ekleyeceğiz. Bu hepsinden bambaşka olacak. Do majör basacağız. Böyle artık parmaklarımız örümcek gibi olacak. Şimdi burada do olduğu için yine biz beşinci telden, yani bir tel sayılar aşağıdan başlıyor ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye. Yani yedi telli gitarlar için o, pardon, sizde altı, bende de altı şu anda. beşinci telden vurmaya başlıyoruz. Çizgilerde şu anda, yani çizdiğim diyagramda göreceksiniz nasıl basıldığını, videodan net göremezseniz. Bunu da yine düzgün bir ses alana kadar, şu yok. Baştan bunu gene söyleyelim. Böyle bir şey yok. Sizin de seveceğinizi zannetmiyorum. Düzgün bir ses alana kadar. Bunu yapacağız arkadaşlar. Ve başarabiliyorsanız, ki başaracağınızı düşünüyorum, öğrendiğimiz bütün akorlarla birlikte şimdi aşağı yukarı aşağı yukarı yaparak geçiş yapalım. Bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Yine bas çek bas çek bas çek bas çek bas çek ve sesle bu antrenmanları yaparak çok düzgün bir halde çalmaya başlayabilirsiniz. Çok zor değil, çok kolay da değil. Parmaklarınız artık daha az acımaya başlayacak ileriki zamanlarda. Bu detaylara dikkat ederek bu akoru ekliyoruz. Bu ritimle birlikte akorlar arasında geçişler yapıyoruz. Parmak egzersizimizi yine en sevdiğimiz şeyi tekrar yapıyoruz. Devamlı yapıyoruz bunu arkadaşlar maalesef. Diyorum ya, ben hala yapıyorum. Birçok çok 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 iyi gitarist arkadaşlarım var. Onlar hala yapıyor. Siz de yapın. Ya da yani devamlı elinizden gitar düşmüyor ve yani çalışıyorsanız çok ihtiyaç duymazsınız ama öyle bir şansınızın olacağını zannetmiyorum. Öyle bir durum yoksa mutlaka o parmak egzersizlerini yapın. Gelişin, sonra sonra azaltırsınız ilk etapta ama çok yapmaya çalışın. O neydi? Ha, buna geçeceğiz, pardon.
Daha önceki videolarda yaptığımdan biraz daha hızlı yapmamın sebebi belki şevk verir size. Siz de gitgide hızınızı arttırmaya çalışın. Ne kadar hızlı olursanız o kadar yavaş çaldığınız şeylerde de daha rahat ve hissederek çalabilirsiniz. Ya da işte daha iyi biliyor olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlar kısmından ve Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.